Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer'in projelendirdiği Aksaray Belediyesi Engelsiz Yaşam Merkezi 8 Mart Cuma günü saat 13.30'da düzenlenen tören ile hizmete açılacak. Aksaray Belediyesi tarafından Büyükbölcek Mahallesi Kültür Park içerisinde yapımı tamamlanan Engelsiz Yaşam Merkezi'nin açılış törenine Adalet ve Kalkınma Parti Genel Başkan Vekili Mustafa Elitaş katılacak. Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, Orta Anadolu'da örnek teşkil eden Engelsiz Yaşam Merkezi'nin engelli bireylerin hayatını kolaylaştıracağını söyledi. Engellilerin sosyal yaşamda daha aktif olmalarına olanak sağlayacak yaşam merkezinde engelli bireylerin kişisel gelişimlerinin destekleneceğini ifade etti. Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer açılış töreni ile ilgili yaptığı açıklamada, Aksaray'ımıza değer katmaya, verdiğimiz sözleri yerine getirmeye devam ediyoruz. Vaatlerimiz arasında yer alan bir projemizi daha tamamlamanın gururunu yaşıyoruz. Yapımını tamamladığımız Engelsiz Yaşam Merkezimizi açarak engelli kardeşlerimiz ve ailelerinin hizmetine sunuyoruz. Açılış törenimize tüm hemşehrilerimizi davet ediyorum dedi.